Merhaba arkadaşlar. Şimdi size mini not defteri yapacağız. Yani mini bir tane küçük not defteri yapacağız. Onun için istediğiniz bir kağıt seçebilirsiniz. Ben pembe kağıdı seçiyorum. Bunu görüyorsunuz. Evet. Şimdi e, arkadaşlar ben buradan şu kalın için mini not defteri için küçük şöyle dikdörtgen çizeceğim. Ve onu keseceğim. Çizdim ve kestim. Biraz yamuk oldu. Hemen düzeltelim. Evet arkadaşlar, dikdörtgen çizdim bu şekilde. Sonra onu katlıyoruz eşit bir şekilde. Çizgilerini, yani ben mini şeyleri kitaplarda okumayı yapmayı çok seviyorum. Şimdi e, böyle katladım bunu ve içine beyaz yapacağım. E, öyle beyaz bir tane e, kağıt alıp küçük küçük defter şeklinde keseceğim. İlk önce dikdörtgen alıp e, bunu şu şekilde e, keseceğim. Evet, kestim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içine e, böyle yapıştırması değil de şöyle bakalım. Oluyor mu diye. Şöyle. Evet, bu sefer oldu. Bunun şeklinde olması gerekiyor. Şöyle ben keseyim. Bu olacak arkadaşlar. İkincisini keselim. İkincisini de keseceğim. Hızlıca videoyu durdurmadan arkadaşlar. Evet, ben burayı kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, yine kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Bitmiyor, bitmiyor. Evet, çok zor. Şimdi anlıyorum bu defter falan yapılanları. Şimdi anlıyorum. Anlayabiliyorum sizi arkadaşlarım. Defterci arkadaşlarım benim. Evet, bunu deneyelim. Gerekiyor. Evet, olmuyor. O zaman keselim fazlalıklarını. Hiç Değil. Evet arkadaşlar, bunu da kestim. Şöyle üç tane kağıdım oldu. Şimdi <clears throat> e, tekrar kesmeye devam edelim. Ee, evet arkadaşlar, ben kaç tane yapmıştım? Bir, iki, üç, dört, beş tane yapmıştım. Kesmişim tabii. Ee, ben e, uhumuz vardı. Kapatmadı. Şimdi bu pembe kağıdımızın içine ben e, şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir tane yuvarlak yaptım. Arkadaşlar <clears throat> bir tane de kare kestim. Kare kestim. Şimdi arkadaşlar ben e, bu pembe kağıdımın içine bunları yapıştıracağım. Fakat e, de değişik bir şey yapmak istedim. Ve size bu yapmak istediğim şeyi göstereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Ben emoji çizeceğim. Siz de yapabilirsiniz. Benim yaptığım bu şeyi. Zaten size göstereceğim ne yap. Evet. Şimdi bunu yapıştırıyorum. Evet. Bunu böyle yapıştırdım. Ee, şimdi yapıştırdım onu arkadaşlar ve ben bunu yapıştıracağım. Size hemen göstereyim. Ama bir dakika bekleteceğim sizi. Evet arkadaşlar, ben e, şöyle katladım uçlarını. Şöyle şimdi yapıştırma, yapıştırıcıyı sürüyorum katladığım yerlere. Evet. Katladığım yerlere yapıştırıcıyı sürdüm. İkinciye geçtim. Şimdi ikinciyi de sürdüm.
İkinciyi de sürdüm. Hı. Şimdi üçü, üçü sürüyorum. Ve dördü süreceğim arkadaşlar. Sonuncu olacak. Hmm. Evet, ben beş tane kesmek istedim. Daha çok yapabilirim biterse. El yapımı sonuçta. Sonra bunu katlıyorum ve bitişini gösteriyorum. Bitişi de böyle oldu arkadaşlar. Hemen gösteriyorum size. Böyle oldu. Ben böyle yapmak istedim. Böyle. Evet, içi de böyle oldu. Yani şöyle göstereyim. Ve ben içine biraz daha kağıt istemek, eklemek istiyorum fakat yanımda şu an yedek kağıdım yok. O yüzden ben de çok güzel farklı bir şey yapacağım. Bunu ekleyeceğim ve çok güzel olacağını ümit ediyorum. Yani göstereyim size. Ben şöyle <clears throat> böyle kalp çiziyorum. Mini defterim oldu arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Ve arkadaşlar elimi ben böyle yapmayı çok seviyorum. Balon e, gördüğünüz gibi ben bunu böyle yaptım. Mini defter yaptık bu videomuzda da. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.